Radyasyon ışınları D N A'ya zarar vererek kansere yol açıyor. Bu zararlı ışınların çok azı bile insan sağlığına zararlı. Oysa hamam böcekleri radyasyon ışınlarının bir türü olan alfa ışınlarına karşı oldukça dayanıklı. Hamam böceklerinin kitinden oluşan dış vücut örtüleri radyoaktif alfa ışınlarını bloke etme özelliğine sahip. Ancak diğer radyoaktif ışımalar için aynı şey geçerli değil. Yani hamam böcekleri çok yüksek miktarlarda radyasyona karşı direnç gösterebiliyorlar. Ancak radyasyona karşı tamamen dirençli değiller. Böcek bilimciler yaptıkları bazı çalışmalarla hamam böceklerinin radyasyona direnç miktarını sayılara dökmeyi de başarmışlar. Buna göre normal bir insanın dayanabileceği güvenli radyasyon üst sınırı beş rem iken insanlar için öldürücü doz sekiz yüz rem olarak kabul ediliyor. Hamam böceklerinde ise türe bağlı olarak öldürücü dozun altmış yedi bin beş yüz yüz beş bin arasında değişebildiği görülmüş. Bu değer neredeyse termonükleer bir patlamaya eşdeğer. Analitik düşünüyor ama kafası olmadan dokuz gün yaşayabiliyor. Radyasyon atom içindeki hareketlenmelerden kaynaklanıyor. Maddeyi oluşturan atom, proton ve nötronlardan oluşan bir çekirdek ve çekirdeğin etrafında dönen elektronlardan oluşuyor. Eğer herhangi bir maddenin atom çekirdeğindeki nötronların sayısı proton sayısından fazla ise çekirdekte kararsızlık oluşuyor ve fazla nötronlar parçalanıyor. Bu parçalanma sırasında ortaya alfa, beta, gama adı verilen ve çıplak gözle görülmeyen ışınlar oluşuyor. Bu ışınlara da radyasyon deniyor. Altı farklı familyada yaklaşık üç bin beş yüz türü bulunan hamam böcekleri iki bin metreden daha yüksek yerler ve kutup bölgeleri dışında dünyanın her yerinde yaşayabiliyor. Çok dayanıklı olan bu böcekler genellikle her şeyi yiyor ve sıkı durun, bir söylentiye göre kafaları kopsa bile açlıktan ölmeden önce yaklaşık dokuz gün yaşıyor. Dahası yeryüzünün en eski canlılarından olan hamam böcekleri karar verirken analitik düşünebiliyor ve kararlarını geçmişte kazandığı tecrübelere göre şekillendirebiliyor.